Günaydın. Şimdi sahilde yürüyoruz. Bakın. Çok güzel. Bodrum'da her yer. Yıldız, kocaman bir yıldız yapmışlar. Bu da kocaman bir kalp. Aa, burada da var. Evet, çok güzel yapmışlar. Sahilde şimdi yürüyorum marinada. Çok güzel. Sakin. Şu an saat dokuz buçuk. Sakin, sessiz bakın. Deniz o kadar sakin ki. İnsan girmek istiyor gerçekten. Şimdi yürüyoruz. Şimdi kahve içeceğim. Marinada bir yerde bulacağım. Kahve içeceğim. Çünkü sabah kahvemi içmedim henüz. Yürüyüşe çıktım. Böyle. Görüşürüz.